Önceki maçta.
Selamünaleyküm dostlar. Tahsin'le beraberiz yine. O da aslanbeycim, ben de aslanbeycim. Ha, Valeri aldı şimdi, o herif ortada yok.
Zafer inananlarındır. Yaratılanı sev, Yaradan'dan ötürü. Ben seçilmiş kişiyim.
Hı hı.
Ben alt tarafı bir çobanım.
Abi.
Abi ben vurmuyorum artık, korkuyorum.
Vurun! Vurun vurun vurun! Kaç kaç kaç.
Yok, ben daha kaçamam.
O
Vallahi kill bende kalmasın diye vurmadım. Ama kaçtı.
abi boş. Bu sefer kalsa da önemli değil zaten. Elimde alı var. Her türlü parçalar.
Ulan Yushin'in de canı yok ha. Ama kaçtı. Ey yavrum benim be.
Ah be, kuleye ölmeseydim var ya, yavaşlatma yedim.
Olsun. Olur o kadar.
Neyse. Senin amblemlerden dolayı çok çar vurmuyor yani dediğin gibi abi.
Abi işte onu ayarlamak lazım. O oyunda ben verem oluyorum onun yüzünden ya.
Diğer bu senin hesabının amblemler yüksek mi?
Bu aslanbeycim de yüksek. Lan Ademciğim sen de rahat dur ya. Bu da kaşınıyor ya. Kim öldü ya? Aa geliyorum abi.
Ben girdim abi.
Ultim hazır.
Tamam, Nord'a girelim. Nord'u alalım abi.
Kutsal ışıkta
Şeyim yok, pençem yok. Vuruş atmazsan son canı kalan. Aa, bu geldi. Biraz oyalanalım abi.
Gelsin gelsin. Ultim hazır, ben bastım ultiye.
senin olsun. Işık ancak karanlıkta görünür.
Sen de abi o. Ah be.
Daha bazen kaçabiliyor abi.
Kaçsın canım, canımız sağ olsun ya. Kaçan kil olsun ya.
Şunu alalım.
Nereye gitti la bu?
Layla'yı düşürmeye çıkalım.
Ultim yok.
Ben geliyorum hemen peşinizde.
Yaradılanı sev, yaradandan.
Yavrum benim be.
Alo musun be?
Ha.
Vallahi abim.
Kutsal ışık seninle olsun.
Ulan bu sefer ıskaladım var ya. Çalacaktım ama olmadı.
<laughs> Bak şimdi dur, ben onu keseceğim, dur sen.
Bu sefer de ben çalamadım. Hı.
Nerede o?
Ben seçilmiş kişiyim.
Hadi. Gel abi gel.
Çok zayıf geldi bu seferlerde ya.
Ne dedin abi?
Bu sefer de karşı takım çok zayıf geldi.
Vallahi öyle oldu. Ön kuleyi açabilir miyiz? Açamayız. Neyse uğraşmayalım burayla. Şimdi ormanlarıyla dönelim.
Kutsal ışık seninle olsun.
Haber, haber ya.
Hayır, beni mi keseceksin? Ne yapacaksın anlamadım ki.
Hıh. Gördün mü şimdi kaçamadı bu sefer.
Kafasına nasıl yedi?
Tam oturdu bu sefer. Cuk oturdu böyle. Ultim yok ama olsun devam. Yapıştır.
Daha kesemezler abi beni.
Ama
Bitti o iş.
Işık ancak karanlıkta görünür.
kaçma kaçma. Kaplumbağa yarak mı?
Ben alt tarafı bir çobanım.
Alalım abi.
Ulti de hazır. Sen baş edersin burayla. Beleşkiller kaçıyor. Lan nasıl kaçtı o şey ya?
Vallahi yakalarım dedim ama yok, yakalayamadık abi.
Zafer inananlarındır.
Olsun. Ay Estes insan banlamaz mı ya? Kim niye öldü gene, ne oldu ya?
Başkan ultim yok ha.
İnşallah ölmem.
Neredesin?
Buradayım abi.
Ben alt tarafı bir çobanım.
O aşağı kule gidiyor.
Bakabilecek misin abi sen aşağıya?
Ben gidiyorum. Layla'yı nasıl uçuyor?
Yaratılanı sev, yaradandan ötürü.
Ben minyonu buradan aldım, önden tuttum gelmesin oraya diye.
Layla buraya da pusuyor bence. Orada yok. Lan bu daha bu kuleyi almamış ki bu herif ya. ADC.
Ben seçilmiş kişiyim.
Geliyorum abi oraya.
Işık seninle olsun.
Geldim geldim geldim. Hop. Tamam.
Öyle şükür. Artist'e bak de mavi çalıyor ya.
Zafer inananlarındır.
Abi herif kuleyi almamış ya. Lan Brody.
Işık ancak karanlıkta görünür.
Kim öldü?
Öldüm ya abi.
Ya benim bu kule hastalığım var ya, beni öldürüyor işte ya.
Abi en doğrusunu yapıyor. ADC'nin yapması gerekiyor. Sen yapıyorsun.
Evet. O yüzden bu oyunu 3 kişi oynamak gerekiyor bence abi. Bir de ADC bizden olacak ki böyle.
Neyse, Lord giriyor değil mi abi?
Işıkta
Dur geliyorum abi.
Girsin girsin, bekliyorum. Bu canı nasıl
Oyalı abi onu. Alamaz gerçi. Sen öldürürsün onu her türlü.
neredeyse <laughs> öldüreceğim ben.
Geldim abi oraya.
Kural ışık seninle olsun.
Beyit at abi onlara.
Neredesin?
Ha, şimdi nereye götüreceğim? İlk seni bir öldüreyim de.
Zafer inananların.
Abi skill dönmedi vallahi, hakkını helal etsin.
Olsun olsun abi, ne olacak?
Layla gene geliyor ha. Ya senin var ya yapacak.
Geliyorum, Lord alalım bitirelim.
Abi üst kule gidiyor. Ha, geliyor musun buraya?
Işık ancak karanlıkta görünür.
Geliyorum geliyorum. Lale'yi öldürüp geliyorum hemen.
Ben burada bekliyorum abi.
Öldürdüler galiba. Öldürdüler. İyi, geliyorum abi buraya.
Evet. Ben bekliyorum abi burada.
Hemen şu mavimi alayım.
Kutsal ışıkta arının.
Gerçi Yusin ultiyi basacak herhalde şimdi ama.
Tamam. Bas bas abi. Gel. Abi yanıma gelmen lazım abi.
Hemen geliyorum, yetişeceğim.
Kutsal ışık seninle olsun.
Kim kime vuruyor anlamıyorum ki.
Ben de bir anlayamadım.
Ulan ulti tam zamanına döndü ha.
Vallahi öyle.
Ben seçilmiş kişiyim.
Abi şey yoruyor beni ya. Böyle tek başına oynamışım gibi hissettiriyor bazen oyun işte bu yüzden. Yani iki kişi oynuyoruz ya.
Evet abi. Ya üç kişi dediğin gibi en güzeli üç kişi olacak. Mis gibi.
Ah asist. Asist de alamadım neyse. Ya üç kişi oldum abi en azından.
Ben bir çoban.
Tabii ki en güzeli beş kişi de. Olmazsa üç kişi de yetiyor yani. Bir tanesi ADC olur, ne bileyim işte şey oynar.
Işık ancak karanlık.
Girdim abi, gel.
Geldim ama şey stunladı.
Olsun. Tamam, çok güzel.
Oh sattılar.
Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Kutsal ışık seninle olsun.
Anam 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 anam.
Ben ölürüm, size bir şey olmaz.
İyi, bitti abi oyun.
Kutsal ışık
Abi estes çaresizliği diye bir şey var hakikaten ya. Vallahi estes çaresizliği diye bir şey var yani hakikaten. Yazık.
Estes bu şeylerde güzel de meslekte alsan canını yakar.
Yok iş yapmıyor. Tabii canım, Mistik'te iş yapmıyor. Ancak işte Epic'te, Efsane'de belki.
Meslek
Mistik'te sallamıyor, banlamıyor bile herifler. Dedim Allah Allah.
anlamıyorlar.
Fake çalamamışım ya. Neyse. Allah bereket versin abi.
Hmm. Keşke sen de kalsa abi.
Ne yok fark etmez abi, ne olacak ya. Ben hiç takılmam böyle şeylere.
İyi, yeniden oldun ha, efsane iyi. Sevindim abi ya.
Olmadım ki.
Olmadın mı?
Hı.
Hadi ben de oldum gözüküyor.
Allah Allah.
Vallahi öyle gözüküyor.
Ha benden öyle gözüküyor.
E, oldun o zaman.
İki yıldız birden mi aldım? Allah Allah. Ha.
Aynen öyle. 2 yıl saldın demek ya.
Olabilir.